Yeni bir telefon alıyorsunuz, heyecanla o dükkandan çıkıp eve geliyorsunuz ama kutuyu açtığınızda o koca boşlukla karşılaşıyorsunuz. Evet, Apple'ın birkaç yıl önce başlattığı ve artık sektör standardı haline gelen o meşhur kutu içeriği sadeleşmesinden bahsediyorum. iPhone 13 kutusunu elinize aldığınızda ilk fark edeceğiniz şey kutunun ne kadar ince olduğu olacak. Artık o eski, içinde kulaklık ve şarj adaptörü olan kalın kutular tarih oldu. Peki bu kutunun içinde gerçekten ne var? Kutuyu açtığınızda sizi doğrudan iPhone 13 karşılayacak. Ekranın üzerinde beyaz bir kağıt koruyucu bulunuyor. Bu da plastik kullanımını azaltmak adına yapılmış bir hamle. Telefonu kaldırdığınızda ise altında sadece bir adet örgü olmayan ama oldukça sağlam görünen USB-C ve Lightning kablosu çıkıyor. Evet, hepsi bu kadar. Bir de o minik iğne ve olmazsa olmaz elma çıkartması. Şarj adaptörünün çıkmaması ilk başta sinir bozucu gelebilir. Özellikle de elinizde eski tip USB-A adaptörler varsa. Çünkü bu kabloyu kullanabilmeniz için mutlaka USB-C girişli bir adaptöre ihtiyacınız olacak. Eğer yoksa ekstra bir bütçe ayırıp orijinal 20 wattlık hızlı şarj adaptörünü almanızı şiddetle öneririm. Çakma veya kalitesiz şarj aletleri hem batarya sağlığınızı bozar hem de cihazın ömrünü kısaltır. iFixit söküm videolarında gördüğümüz o hassas batarya ve anakart yapısını korumak için orijinal ekipman kullanmak çok kritik. Kutu içeriğinin bu kadar sade olması sadece çevrecilikle açıklanmıyor. Aynı zamanda lojistik maliyetlerini de düşürüyor. Bir konteynere artık çok daha fazla telefon sığabiliyor. Ama kullanıcı tarafında, özellikle Türkiye gibi fiyatların hassas olduğu bir pazarda bu durum ek bir maliyet kalemi olarak karşımıza çıkıyor. Donanım Haber forumlarında bu konuyla ilgili binlerce şikayet ve öneri bulabilirsiniz. Bazı kullanıcılar eski adaptörlerini kullanmaya devam ederken bazıları ise yenilenmiş cihaz alarak kutu içeriğini kendileri tamamlamayı tercih ediyor. Sonuç olarak kutuyu açtığınızda o tertemiz minimalist hava size lüks bir ürün aldığınızı hissettirse de şarj konusunu videonun başında çözmeniz gerektiğini unutmamanız lazım. Unutmayın ki kutudan kulaklık da çıkmıyor. Yani müzik dinlemek için ya bir dönüştürücüye ya da kablosuz bir kulaklığa ihtiyacınız olacak.